Beşiktaş 2022 yılında Benfica'ya 6 milyon euro ödeyerek Gedson Fernandes'i kadrosuna katmıştı. Ancak oyuncunun haklarının %50'si hala Portekiz ekibine ait. Yani olası satışta elde edilecek bonservis gelirinin yarısı Benfica'ya gidecek. Beşiktaş uzun süredir bu sorunu çözmeye çalışıyor. Net rakam bilgisi Benfica, Beşiktaş'ın ısrarlı tutumunun ardından harekete geçti. Portekiz ekibinin şu anda Gedson için Beşiktaş'a bir teklif gelip gelmediğini araştırdığı belirtildi. Eğer net rakam bilgilerine ulaşabilirlerse, %50'lik hakları için ne kadar talep ettiklerini iletecekler. Rusya pazarı Gedson konusunda bazı Rus ekiplerinin devreye olduğu biliniyor. Benfica, Beşiktaş'a iletilen teklifleri öğrenmeye çalışıyor. Rakam ne kadar yüksek olursa, kendi hakları için de o kadar yüksek bir para talep edecekler. Elbette böyle bir hamle Beşiktaş'ın işine gelmeyecek.